Şimdi Barış 2 gün önce muhteşem bir takım dedi. Çok iyi bir takım olduk dedi. Keşke böyle başlasaydık dedi ama muhteşem takım sizce bu mu Kemal abi?
Bu görüntüler onu vermiyor. Sadece bunların söylemde var muhteşem takım görüntüsü. Ama karşı takım için söylersek muhteşem bir takım var. Gelenlerin gidenlerin bir harmanda kavrulduğu bir yer gönüllüler takımı. Hiç dışarıdan gelenleri yani sen işte kırmızı takımdan geldin diye hissetmeden içlerine bağırlarına bastılar. Ve gidenleri de o derecede hala bizim takımın birer ferdi olarak görüp Sude'ye destek verdiler. Şimdi bu açık ve net olarak şunu gösteriyor bize. Bir yerde bir takım var, bir yerde takım olmak için mücadele eden ama hala olmamış bir takım var. Kırmızılar için söylüyorum. Hikmet'in söylemi hani ne olursa olsun artık rakip takımdalar. Bu kadar içli dışlı olmamızın bir esprisi yok söylemi o kendi düşüncesidir.
Evet.
Haklı tarafı var mıdır? Vardır.
Vardır.
Evet, ayrılmıştır artık takımlar. Sude, Anıl, Ayşe karşı tarafa geçmiştir. Artık onların rakipleridir. Ama ne olursa olsun bir yaşanmışlık var. 3-3,5 aylık bir yaşanmışlık var. Bu sürede ister rakibin olsun, ister senin yanında bir arkadaşın olsun, onlarla içli dışlı olmuşsun. Karşı tarafta senden giden bir arkadaşın ağlamasına insan dayanamaz. İster istemez tepki verirsin. Gayet hani vicdani bir duygudur ya bu.
Evet.
Bunu da niye veriyorsun diye de diyemezsin. Ben burada açık net olarak Sude'nin ağlamasına anlam veremedim.
Niye?
Sen ilk defa potaya çıkacaksın diye mi ağlıyorsun?
Yo.
Ama normal bir gözyaşı değil mi sizce?
Değil. Değil.
Kendini yalnız hissetmiş olabilir.
Evet.
Bu kadar vazgeçmiş olan bir takımda yazılacağına üzülmüş olabilir. Yokluk adasına gideceği için ağlamış olabilir. Her şey olabilir. Yani o bu kadar mücadele ederken haksızlığa uğradığı için belki de takım olarak, yani takımın ona yaptığı bir haksızlıktan dolayı da ağlamış olabilir. Yani her şey olabilir.
Gönüllülerdeyken aynı sistemi siz yapmadınız mı diğer arkadaşlarınıza? Haksızlığa uğratmadınız mı?
Kimle kimin arasında diyorsun abi?
Hep aynı kişi yazarak.
Hep aynı kişiyi yazarak.
Gökhan, Ayşe, Evrim,
Şimdi burada tek kalınca bu olayın içindesin.
Yasin.
Evet, ben de seninle hemfikirim. Hakikaten orada bir görüntü var, haksızlık bir görüntüsü var. Ama bunu sen de bazılarına yaşattın.
Yakın arkadaşını koruyarak Yağmur'u.
Evet, evet, özeti bu.
Evet.
Şimdi gelelim buraya. Ana fotoğrafa. Ben her zaman fotoğrafın tümüne bakarım. Bir tarafına değil. Dünün görüntüsünü Ogeday diyor ya hani karşı tarafım bu olayı bilerek, istemeyerek, mücadele etmeyerek verdiler bugün diye.
Ogeday'ın bu söylemi kendi iç dünyasının sesi.
Doğru.
Seremonide söylemesi doğru mu? Ben de sizinle hemfikirim. Yanlış, seni ilgilendirmez. Çünkü biz de bu diğer yıllarda bu olayların içinde olmaması lazım.
Duygusal davrandı bence.
Tamam, Sude arkadaşın olabilir ama artık karşı takımın problemi o. Ama bu gecenin, o günün ipuçlarını bize konseyde şifrelerini Batuhan verdi. Batuhan ne dedi oyunu kullanırken? Sabahleyin dedim ki dedi 4'e 1.
Evet, orayı izleyelim mi bir ilk önce?
Süper olur.
Tamam, haydi bakalım.
Harika.
Batuhan'ın konseydeki görüntülerine gidiyoruz.
Evet, söylediğim yer burası. Sabah. Bu olayı konuşmuşlar zaten. Batuhan'ı tebrik ediyorum. Bak, seremonide takımının sonuna kadar savundu. O gece dedi ki bu senin işin değil dedi.
Evet.
Bu bizim işimiz dedi. Kendi problemimiz dedi. İç dünyamız dedi. Sen buna karışamazsın. Harika. Burada da kendi öz eleştirisini yaptı. Tebrik ediyorum Batuhan'ı. Olması gereken bu. Sabahleyin konuşulmuş bu olay. Sabahleyin bu olaylar netleşmiş kafalarında. Hani kazansak da olur, kazansak da olur. Ya Sude'yi yazarlarsa gider mevzusuna ne yapmışlar?
Her şey belliydi yani.
Hani Sude'yi gözden çıkarmışlar zaten ya. Görüntü de bunu veriyor zaten.
Ben yani bilmiyorum. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Öncelikle bir kere evet iki takım da seremoniye geldiler. Seremonide hatta oyunu görünce şu çok belli ki. Hani orada şimdi bizim izlemediğimiz birçok görüntü var ama genelde takımlar geliyor. Muhtemelen kırmızı takım oyuna baktı, kendine baktı. Ya dedi biz bu oyunu alamayız dedi. Şimdi ben bile söylüyorsam bence onlar da bunu görmüştür. Bu noktada tabii ki bütün mücadeleni vereceksin. Şimdi Adem şunu düşünüyor, benim ayağım sakat. Ya da başkası diyor ki ben diyor Hikmet'i yenemem. Ben diyor Atakan'ı yenemem diyor mesela Batuhan. Bu oyun benlik değil diyor. Ya da Sude diyor ki ben diyor Nagihan'ı yenemem. Tamam bunlar tamam ama şöyle bir noktadan geleceğim. Bir kere mücadelenin sonuna kadar vereceksin. Ben seremonide belli olan mağlubiyeti kabul etmeyip güdümlü bir füze gibi, onun lakabı odur, yarışan Anıl'ı buradan tebrik ediyorum.
Evet.
Evet.
Anıl sanki hiçbir şey yokmuş gibi kendi hedefleri doğrultusunda yarıştı.
Gerçekten. Yokmuş gibi.
3 tane oyunu aldı, hiçbir polemiğe girmedi, kimseye şey yapmadı. Ama mesela dün övdüğüm Sude'ye bakıyorum. Yani tamam yazılacak olabilirsin. Yazılma ihtimalin var.
Evet.
Ama kalkıp da böyle olayı düşünsene bak şimdi ben programa geliyorum sabahleyin. Tamam oturuyorum böyle yapıyorum bak. Ya dün çok kötüydü program ya. Zaten reytingler de çok kötü. Ya kötüyüz abi olmuyor ya. Kötüsün Damla ben de kötüyüm. Hepimiz kötüyüz. Kötü desem böyle hepimiz aşağı düşeriz.
Demoralize oluruz.
Yani Sude kırmızı takımı aşağı düşürürken bir yandan da bunu gören mavi takımın uyanık yarışmacıları Sude'yi Evrim gidip sarıldı.
Aynen öyle.
Ogeday oradan sufle verdi. Hikmet
Sude
Sude sabahki belki,
oradan bir
mi düşürdü diyorsun
hayır sabah
şey dedi.
sen?
belki duydu bu olayları, o yüzden düştü.
Sude takımı düşürdü mü diyorsun?
Yani Sude'nin hayır şöyle bir şey. Sude olayı dramatize etti.
Ben yanlış mı anladım dedim. Ha.
Dün öyle bir hal aldı ki ben iddia ediyorum dün Sude potaya girseydi Sude gitmezdi.
Bence de.
Çünkü mavi takımda Sude'yi öyle bir yukarı çıkardı ki seyirci gözünde ve Sude de biraz böyle mağdur kaldı. Seyirci Sude'yi adada tutardı. Bak 2 kere 2 4 Survivor'ın matematiği bu.
Evet.
Bu benim düşüncem.
Ama Sude yani
Şimdi buna gerek kalmadı. Performansıyla durdu zaten.
bu kadar yani haklıyken Sude'nin yapması gereken tek şey Anıl gibi çıkıp yarışmaktı. Bağıra bağıra yarışacaksın. Bağıra bağıra yenileceksin ama her şeyini koyacaksın. Ben küstüm oynamıyorum yok. Survivor'ın kuralıdır yazılmak kardeşim. Sen bugüne kadar hiç bak tamam ama bak şimdi ben başka bir şey söylüyorum.
Tamam da zaten Sude oyun arasında bunları söyledi.
Bir dinle beni. Tamam haklısın okey.
Tamam.
Bir, sen bugüne kadar Seda ve Yağmur'la yanına bazen Ogeday'ı, Berkan'ı, Anıl'ı kiralayıp istediğini yazdın. İki, sen hiçbir zaman aday olmadın. Tabii ki aday olabilirsin. Performansın iyi olursa da aday olursun. Ama şunu bil ki zaten halk senin performansını, iyi niyetini görüyorsa göndermez. Sen mücadelenden şaşma. Sen mücadelenden şaşma. Dün gerçekten Sude aday çıksaydı gitmezdi ama onun o böyle ben yarışmayı bıraktım halleri şampiyonluk anlamında zarar verir. Sude'yi 1-2 hafta, 3 hafta, 5 hafta götürür ama şampiyon yapmaz. Güçlü durman lazım her zaman. Bak o güç şeyini kaybetmemesi lazım Sude'nin. Sude güzel bir Survivor geçiriyor.
Evet.
Ama bu kırılmalar Sude'nin çok büyük eksisi olur.
Bence bu Sude eksi olarak hiçbir şekilde yansımadığını düşünüyorum. Aksine bence dünkü izlediğimiz tabloda özellikle Sude ağlaya ağlaya oynadığı oyunda artı topladığına inanıyorum. Çünkü neden? Şimdi geçmişte yaptığı hatalar var mıdır? Vardır. Her yarışmacının bir hatası var mı? Bir grup oldular, kendi yakın arkadaşını korumak için hamleler yaptı. İyi olan yarışmacıyı, sayı alan yarışmacıyı kılıfına uydurarak biz genele bakıyoruz dediler. Son anda eğer son oyunda kötüyse biz son oyuna göre bakıyoruz dediler, öyle yazdılar. Buralarda zaten biz eleştirilerimizi yaptık mı yaptık. Şimdi bu kız için takım değiştirdiği için, gerçi her yarışmacı için artık yeni bir sayfa açıldı. Mücadelesine devam ediyor mu? Ediyor. Şu an Sude'nin performansına baktığım zaman birleşmeden sonra %57 ile yarışan bir Sude, %42 ile yarışan Ayşe. Şimdi kalkıp da mesela neden Ayşe'yi yazdılar, Ayşe bence hak etmiyordu gibi bir noktayı asla kabul etmiyorum. Dün yazılan potada mesela Kemal abi dedi ki ben dedi işte Ayşe'nin yazılmasını eleştiriyorum.
Hayır hayır, ben o bakımdan demedim. Onların hesabı Sude'ydi. Ayşe'ye çıktı. Mecbur birisini yazacaklardı zaten. Orada
Tamam, hayır bir sayı almış Ayşe'yi nasıl yazarsınız gibi bir noktayı
hayır hayır yok,
Evet, bir sayıya
söyledin ya.
ona bakarsan Anıl da yazmışlar.
bakmamak lazım.
3 tane de Anıl'a çıktı.
Evet Anıl'ı yazdıkları için eleştirebilirim ama Ayşe'yi
3 oy almış çocuk.
2.
yazdıkları için eleştirmem. Ama onun haricinde şimdi Sude'nin olayı dramatize ettiği bir durum yok bence, kesinlikle
Anıl 3'te 3 yapmadı mı ya?
Ha, 2 oy aldı.
katılmıyorum.